Herkese merhaba. Didim Hisar Mahallesi'nde sizlere bir villa tanıtmaya geldim. Özel havuzlu üç artı bir sıfır bir villa yeni yapıldı. Hemen de gelip çekmek istedik. Fiyatımız sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. İki tane villamız var burada. İkisinin de fiyatı aynı. Ee, biri arka cephe havuzlu. Arka cephenin biraz daha arsa payı büyük. Arkada kaldığı için. Burada neden biraz daha küçük arsa payımız? Çünkü arka cephenin giriş kısmı hemen bizim arsamızdan geçtiği için yan tarafından buradan bir küçülme payımız mevcut. Havuzlu. İki villamız da havuzlu. İkisinin de ciddi bir pazarlığı var. Eğer ciddi bir alıcıysanız geldiğiniz takdirde oturup anlaşmamız çok zor olmayacaktır. Şimdi dışarısı biraz soğuk, havada yağmurlu. Yağmur yağmadan hemen bahçeyi tanıtıp villanın içerisine geçmek istiyorum. Burada güzel bir havuz alanımız var. Bir şelale gelecek başına. Havuz alanı gayet yeterli. Bugün sekiz buçuk milyon bandında e, çevrede alabildiğimiz villalarla kıyasladığımızda bence gayet mantıklı diyebilirim. Çünkü ben taş evler mevkinde, gümüş evler mevkinde daha doğrusu Hisar Mahallesi'nde arka cephe bitişik nizam villaları, böyle daha küçük arsa paylarına sahip villaları ortalama yedi buçuk sekiz liradan tanıtıyorum. Buranın da haliyle ciddi bir pazarlığı var. Şimdi şöyle bir dön istersen, bakın buraya bir otopark yapılabilirmiş. Fakat yapmamış müteahhit firma. İsterseniz siz bu denge depoların üstlerini çok daha sağlam bir e, çelik kapakla kapatırsanız buradan bir otopark alanı yapabilirsiniz. Ama buna çok da gerek var mı tartışılır. Bence eğer ben yurt dışındayım, şehir dışındayım diyorsanız yapılması lazım. Güvenlik kamera tesisatlarımız çekili. Sıfır bir villa dedim. Şimdi orada da bir bahçe alanımız var. Onunla da değineceğim. üç artı bir sıfır. Bakın üç artı bir sıfır. sekiz milyon beş yüz bin lira değerinde, bakın buraya kadar gidiyor arka bahçe alanı. Şimdi şu koridordan zaten arka villaya geçiş var. Fakat siz burayı şöyle üstten bir pergole çıkartıp yarım pergole bir metre boyunda etrafını cam mekanla dönerseniz bu alanı ekstra bir koridor alanı size dahil etmiş olursunuz. Ya da çimçitle yükseltin. Buraya da oturma takımları atın. Yan villadan daha böyle izole bir alan oluşturmak adına söylüyorum. Kapımız demir doğrama. Burada güneş kırıcılarımız mevcut. Güneş kırıcıların hemen altında güzel bir barbekümüz var. Yanında tezgah, altta saklama alanları. Burada hazırlayıp burada pişirebilirsiniz. Burada da güzel bahçe alanımız var. Çakıl taşlarıyla süslenmiş. Yeşil alan yok. Zaten Didim'de şöyle bir şey var. Gelen kesim ya Türkiye içerisi şehir dışından gelip alıyorlar. Orada da iki evleri oluyor. Burada sadece yazları geliyorlar ya da yurt dışı. Yurt dışı geldiğinde de özellikle çimler büyüdüğünde iyice kötü bir hal almaya başlıyor. Şu an artık Ocak birdeyiz bu arada. Ocak ikideyiz. Yeni yıldan herkese tekrardan selamlar. E, haliyle otlar burada karmaşık bir hal alıyor. Kat kalorifer altyapı tesisatımız döşeli. Yerden ısıtma var mıydı? Yerden ısıtmamız mevcut. Otomatik panjurlu. Yani bölgede alınabilecek en iyi villalardan bir tanesi. Şöyle biraz daha dışarıya alacağım seni. Çelik kapıdan gireceğiz tekrardan ama bakın. Efendim? Klima. Ha, klimalarımız da var. Bakın Samsung marka klimalarımız da takılı. Onu söylemeyi unuttum. Şimdi önümüzde büyük bir tarla var. Yolu da göster sana zahmet. Emsal bölgede villalar sekiz buçuk, dokuz, dokuz buçuk, on, on beş, on altı kalitesine göre değişiyor.
Şimdi bize sunulan özelliklere baktığımızda havuz, otopark yapılabilir buraya. E, barbekü, e, güzel bir oda iç kullanım. Yani baktığımızda bence benim gözümde eşit. Haliyle uygun, haliyle bütçeniz azsa bence buraya gelin, görün derim. Şimdi Çelik Kapı'dan içeriye girelim, bölgeyi anlattık. Şimdi Sağtur mevkiine biraz daha yakınız. Hisar Mahallesi'nin Sağtur mevkiine yakınız. Denize iki iki buçuk kilometre uzaklıktasınız. Nereye? Mavi bayraklı Sağtur plajına. Şimdi girdik. Çelik Kapı'dan girdik. Gel böyle. Burada güzel bir salon alanı bizi karşılıyor. Bu arada elli altmış milyonluk, otuz kırk milyonluk villalara yapılan dekoratifler buraya yapılmış. Şurayı kapatacağım. Dışarısı soğuk. Ceketi arabada bıraktık. Neyse, üstü güzel led aydınlatmalarımız var ve bayağı güzel bu arada, bayağı güzel. Burada bir T V ünitemiz var. Bakın bunun altlarında da saklama alanları yapılmış. Buraya büyük bir televizyon çok yakışacaktır. Samsung klimamız var. Mutfağımız biraz daha böyle izole kalıyor, içeride kalıyor. Bu da çok iyi. Havuzu cepheden görebiliyoruz. Çoluk çocuk misafir yüzüyorsa onlara da hakimsiniz. Led aydınlatmalarımız falan gayet güzel. Bu arkada plastik söve. Söve diyoruz değil mi bunlara? Söve çalışmalarımız yapılmış. Gayet güzel.
Lambiri panel de diyebilirsin.
Efendim?
Lambiri panel.
Lambiri panel. O, evet, o da olabilir, doğru. Şimdi burada güzel bir tezgahımız var. Hanımlar için veya erkekler için. Ee, artık kim bu işle ilgileniyorsa burada manzaranız güzel, en azından havadar, ferah. Servis penceresi diyebiliriz buna. Burada buzdolabımız, mikrodalga fırın, ocak, davlumbaz, bulaşık makinesi. Ee, bu arada çamaşır makinesi yeri yok muhtemelen. Burada iki tane büyük iki kat kapalı çatı.
İki kat kapalı çatı olduğu için.
Normal çamaşır makinesini bırakacak yer kalmamış imar durumundan dolayı. Arsadan bahsetmedim. üç yüz metrekare bir arsamız var. yüz elli yüz elli, hatta belki arkaya yüz altmış, öne yüz kırk metrekare ebatlarında bir kullanımımız, kullanım payımız var. Bunun içerisine villaların temel oturumu da dahil, bahçe, havuz falan hepsi. Ama bu villanın ön cephe oluşu daha güzel. Bunu tanıtmak istedik. Arka tarafta hemen burada bir lavabomuz var. Çamaşır makinesinin yeri bak buraya da bırakılmış. Ekstra olarak oraya da koymak isterseniz veya ben kalabalık bir aileyim, aşiret gibi oluyoruz derseniz iki tane bulaşık makinesi atın oraya. Tercih sizin, ya da direkt kurutma makinesi atın. O da ihtimal dahilinde. Bakın merdivenleriniz falan çok güzel. Altlara led aydınlatma döşetilmiş. Bir tane koridora güzel bir dikme cam bırakılmış. Apliklerimiz falan da var. Şimdi yerden ısıtma var demiştik değil mi? Hemen şu şekilde açayım diyeceğim ama açamadım. Bunun altında yerden ısıtma kabloları, panelleri saklı. Hemen buradaki ilk odamızdan başlayalım. Şimdi odalar biraz küçük ama arsa zaten büyük değil. E haliyle çıkabilecek en iyi yapıyı ortaya koymuşlar. Buraya istese tam müstakil bir villa da yapar müteahhit firma. Ama gelip de buraya yirmi milyon, on beş milyon verebilecek güçte insan sayısı oldukça az. O yüzden bu şekilde yapıyorlar. Burada bir gardırobumuz. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramikler, Samsung marka ve klimalarımız. Burada ne var? Burada bir yarım duşakabinle güzel bir banyo lavabo var. El yıkama yerinin boyutu da gayet iyi. Şimdi şurayı bir hesaplayalım hemen.
dört, üç, on iki metrekare yatak sığar.
Bence on üç metrekare, belki on üç on dört olabilir.
Bunu saymadım. Burayı saymadım.
Dolabı koyarsak.
Saymadım bunu. Bunu da saysak burada iki metrekare falan on altı.
Büyük ihtimal banyo ile beraber on altı metrekare tekabül eder mi?
Daha fazla. Ama burası on iki metrekare gayet kullanışlı. Buraya bir yatak atarsınız zaten kaydırmalı dolap kapakları. Makyaj aynasını da köşeye bir yere koyacaksınız artık. Ee, kullanım alanı olarak bence kötü değil. Gayet iyi. Burada hemen ne var? Bir banyo lavabomuz var. Ortak kullanım. Şöyle gel içeriği de bir göster. Arkaya doğru dönüyor çünkü. Banyoların havalandırmaları olması çok iyi. Son olarak yani burada bakacağımız ikinci odası burası. Üçüncü odaya daha bakmadık. Burada da yine minimalize dizayn edilmiş genç odası olarak kullanabilirsiniz veya böyle bir çift kişilik yatak atabilirsiniz. Gardırop sorunu evet yaşarsınız. Ee, isterseniz buraya normal tek bir yatak, oraya da bir gardırop bence gayet olacaktır. Önünüz çok ferah, yeşil alana bakıyor. Merkeze buradan araç ile üç dört dakika uzaklıktasınız. Şehir merkezine. Ekstra olarak başka ne vermedim bilgi? Yani merkezi söyledik. Altınkum, Yatmarin, Amfiteyatro, koylara ortalama altı kilometre uzaklıktasınız veya altı buçuk yedi. Konum olarak bence gayet iyi. Son olarak son odamız burası. Klima, e, kamera çıkışları buraya verilmiş. Ebeveyn odası zaten diğer taraftı. Her odada da klima var yanlış değilsem. Fiyat sekiz milyon beş yüz bin Türk lirası. İki tane villamız var dedik burada. Havuzumuz var. Otopark yaptırmak isterseniz ön villa yapma şansınız var. Otomatik panjurlu. Bence kalite olarak da gayet iyi. Burayı bence gelin yerinde görün derim. Eğer burayı yerinde ziyaret etmek isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek üzere.